Babül Selam kapısından girdik. Efendimiz'e selam verme kapısı. Devam ederken burada Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri'nin yaptırdığı mihrabı görüyoruz burada. Devam ediyoruz. Selamlamaya doğru giderken Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetine, ashabına hutbe okuduğu, o kütük ağaca yaslandığı minber. Allah Resulü'nün minberi bizi karşılıyor. Evet, minbere geldikten sonra hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, benim minberimle evim arasında cennet bahçelerinden bir bahçedir diye buyurmuştur. O mekan buradan başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evine doğru. Bu şekilde devam ederken ziyaretlerimize burada Fahri Alem Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mihrabı, namaz kıldırdığı ashabı ile burada sohbet yaptığı mihraptır. Hemen onun tam karşısında Hazreti Osman radıyallahu teala an mescidi büyütmede yaptırdığı mihraptır burada. Ve yeşil kubbeyi gördüğümüzde üstte de beyaz bir kubbe var ya, o beyaz kubbe Hazreti Osman'ın radıyallahu teala anh'un mihrabının üstünde yer almaktadır. İşte cennet bahçesi. Burada mabeynel beyti ve minberi, benim evimle minberim arasında cennet bahçelerden bir bahçedir. Alimlerimiz demiştir ki her kim vallahi ben cennete iki rekat namaz kıldım dese, burada kıldığı iki rekat namazı kastederek yemin etse onun yeminine kefaret düşmez diye buyuruyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam vermeye devam ediyoruz burada inşallah. Geliyoruz Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam. Görmüş olduğumuz ilk yer burası boştur. Burada selam vermiyoruz inşallah. Yaklaşıyoruz edep ile, huzur ile Efendimizin huzuruna. Şuradaki işareti gördüğümüzde burada Efendimiz'e selam verilen yerdir deniliyor. Ve burada Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a selam veriyoruz. As-salatu ve selam aleyke ya Resulallah. As-salatu ve selam aleyke ya Habiballah. As-salatu ve selam ya Ebu Bekir Siddik.
Selamu aleyke ya halifete Resulillah. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a selam verilir burada. Ömer bin Hattab'a radıyallahu teala an Esselamu aleyke ya emirel müminin diye selam verilir ve selamlarımızı tamamladık. Şimdi inşallah kapıdan çıkıyoruz. Çıkarken de mutlaka edep ile, huzur ile sırtını çevirip gitmemeye özen göstererek edep ile çıkacağız inşallah. Çık, çıktığımızda da Babül Baki dediğimiz kapıdan çıkmış olduk inşallah. Allah ziyaretlerimizi kabul eylesin. Cümlemize tekrar tekrar buraya gelmeyi nasip eylesin.